Hatay'ın Reyhanlı ilçesine yapılan bombalı saldırıya Marmaris'te sessiz kalmadı. İşçi Partisi İlçe Teşkilatı bugün bu konuyla ilgili bir basın açıklaması yaparak bu saldırıyı düzenleyenleri kınayarak lanetledi. Parti Başkanı Hüseyin Erikli açıklamasında tüm Türk milletinin başı sağ olsun diyerek saldırıya tepkisini gösterdi.
Reyhanlı ilçemizde yaşanan korkunç bombalama B O P kapsamında C I A Mossad eylemidir. Irak, Libya ve Suriye'den sonra ateş Türkiye'ye sıçratılıyor. Hataylıların da, Reyhanlıların da, tüm Türk milletinin de başı sağ olsun. Bu olay karşısında yurdumuzu, Hatay'ımızı A B D, İsrail yanlısı eşkıyaya yataklık yaptıran Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı bunun hesabını vermeliler, vereceklerdir.
Yurdumuz eşkıya yatağı olamaz diyen Erikli, kendi ülkesine hayrı olmayan teröristlerin A B D-İsrail hizmetinde kan dökücüler olduğunu ileri sürdü.
Türkiye ve bölgemiz için, tüm Orta Doğu ülkeleri için bir güvenlik sorunu durumuna gelmiştir. Tüm bölge ülkeleri, başta Türkiye, İran, Irak ve Suriye birleşip bölgede A B D ve İsrail güdümüne son vermeliler. Ülkemizi de mezhep ve etnik kışkırtmalarla iç savaşa sürükleyen bu alçakça plana tüm Türk milleti olarak karşı koymalıyız. Tüm partileri ve Marmaris'te kurulan milli merkezi bu konuda göreve çağırıyoruz. Görev Türk milletinde, Türk milletinin fedailerinde. Birleşip bu uğursuz gidişe son vereceğiz.